Selamünaleyküm değerli YouTube izleyicileri. Formen Motors kanalından ben Ramazan Usta. Herkese merhabalar. Evet, periyodik bakım yapıyoruz. Aracımız çalışıyor ve önemli bir konu hakkında sizlere video çekmek istedim. Konunun başlığı kandırılmayın. Niye bunu söyledim? Değerli dostlar, uzun süredir bu konuyla alakalı çok geri dönüş ve şikayet alıyoruz. Araçların bakımını yapıyoruz burada dört dörtlük ve aracımızda herhangi bir problem yok. Son kontrolleri yapıyoruz. Fakat aracımız bir petrole, herhangi petrole yakıt almak için gidiyor ve orada motor yağının bitik olduğunu söylüyorlar. Yakın zamanda bir tane bayan müşterimizin başına denk geliyor bu olay. Genelde bay müşteriler kendisi kontrol edebiliyor fakat bayanlar bu konuda biraz bilgisiz. Öğrenmeleri iyi olur aslında. Çünkü sosyal medyada her şey artık net bir şekilde anlatılıyor. Sizler için uğraşıyoruz. Ve bayan müşterimiz burada bakımını yapıyoruz. Son kontrolleri gerçekleştiriyoruz. Yakıt almak için istasyona uğruyor. Ve istasyonda motor yağının eksik olduğunu, 1 litre koyulmasını öneriyorlar. Tabii kendisi onay vermeden önce bizi arıyor ve bizler de kendisiyle irtibat kuruyoruz. Yarım saat kadar oldu yağ bakım yapalı. Dolayısıyla aklında insanların soru işareti kalabiliyor. Aynı şekilde bizim de kaldı telefon açınca. Acaba dedik yani bakım yaptık, herhangi bir aksilik mi oldu veya işte bir yerde problem mi oldu? Kendisine aracın altını kontrol etmesini istedim ve kendisi kontrol etti, herhangi bir problem yok ve servisimize geri çağırdım. Aracı kaldırdım lifte. Eminim yaptığım işten ama sonuçta insanlık hali ya, hata yapabiliriz, ihmal olabilir. Dolayısıyla erinmedik, kaldırdık, baktık herhangi bir problem yok. Yağımızın seviyesi gerçekten güzel. Motoru da dinlendirdik, yine ölçüm yaptık. Herhangi bir problem yok. Ve aynı şekilde bu aracımıza da motor yağının eksik olduğunu ve tamamlanmasını öneriyorlar. Müşterimiz de tabii ki işi biliyor. Kendisi dinlendiriyor motoru ve kendisi kontrol ediyor. Şu an bakıma başlamadan önce ben de kontrol ettim. Herhangi bir problem yok. Ve sizler de bu konu hakkında hassas olun ve kendiniz Jetta aracımızı lift konumuna aldık. Şöyle paylaşayım. Maşallah pırıl pırıl. Aracımızın servisimizde 3. bakımı değerli dostlar. Ve bu bakımda motor iç temizlik uygulaması yapacağız. Şöyle açtım katkımızı. Şuradaki emniyet kilidini çıkartıyorum ve dikkatli bir şekilde dökeceğiz. Burası biraz hassas. Bunlar için özel huni aldık arkadaşlar ki motor yağını koyarken dökülmesin diye. Hava filtre montajımızı yaptık. Birazdan kapağını kapatacağız. Eski hava filtremiz ve çok zaman kaybetmeden aracımızı kaldırıp motor yağını açacağız. Yağ filtresini çok hafif gevşetiyoruz. Fazla gevşetirsek motor yağı sıcak olduğu için basınçlı bir şekilde şarj dinamonun üstüne yağ akabilir. Bakımlarda bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Ve Şuradaki kapağımızı kapatıyoruz. Neye dikkat edeceğiz? Hemen paylaşayım. Şimdi kapağımızı kapattık ve şu cıvataları sökerken dikkatli bir şekilde söküp takarken dikkatli bir şekilde takmamız gerekiyor. Sebebi de 3 tane cıvatamız normal ama maalesef bu araç bize geldiğinde de buradaki cıvatamızın delik tarafında, yani cıvatanın geçtiği bölümde maalesef aşınma meydana gelmiş ve çok sıkmıyor. Bunları sıkarken eğer şarjlı matkap kullanmak istiyorsanız şöyle birinci konumda ve hafif bir şekilde kullanabilirsiniz. Boşluğunu alın ve sonrasında elle sıkın arkadaşlar ki plastik olduğu için cıvatanın geçtiği kısım dişleri bozuluyor ve cıvata tutmuyor. Burası bakın şöyle göstereyim sizlere. Direkt içine gitti daha çevirmeden. Bunlar önemli. Ben şimdi bunları elle kontrol edeceğim ve aracımızı kaldırıp motor yağını hızlı bir şekilde açacağız. Aracımızı kaldırdık. Şöyle motor yağını paylaşayım. Bayağıdır süzülüyor. Sözde yağ eksikmiş arkadaşlar. Öyle söylemişlerdi. Evet, bu aracımızın söylemiştim. DSG, şanzıman yağı vesaire hepsi değişim yapıldı. Askı rotlarımızın kontrolü gerçekleştirilmiş. Rot ayarında bozuk demişler. Ama bunları salladığımızda herhangi bir ses duymuyoruz. Dolayısıyla şu an problem yok. Ve lastiklerimizi de kontrol edelim. Pırıl pırıl ve mükemmel. Aracımızın ön balatalarını biz değiştirmiştik daha önce. TRV marka. Şöyle paylaşayım. Balatalarımızın durumu aynı şekilde güzel. Müşterimiz çiçek gibi kullanıyor aracı ve her zaman problem olduğu zaman bizlerle irtibat kuruyor. Yakın zamanda en son Varta akü değiştirmiştik bu araca. 60 amper. Evet, süspansiyonları vesaire gayet güzel durumda. Herhangi bir problem yok. Aracın benzin filtresini de değiştirmiştik. Zaten göründüğü itibariyle yeni duruyor arkadaşlar. Man filter, halatlarımız vesaire, egzoz. Bu aracımız Rolanti'de çok değişik bir ses geliyor şu bölümden. Onu sizlere paylaşacağım. İlk defa böyle bir ses duyuyorum ama bariz belli oluyor. Özellikle şu bölümde geliyor. Teleskopla dinlediğimizde, yani kulaklıkla dinlediğimizde bu bölümde geliyor arkadaşlar. Büyük ihtimal şüphelendiğim benzin hortumları ya birbirine sürtüyor ya orada bir klipste problem var. Bunun için ayrı bir video oluşturacağız. Ayrı bir zamanda sizlere paylaşacağım. Ciddi bir şekilde rahatsız ediyor ve sesi duyabiliyoruz. Müşterimiz de zaten bu sesten rahatsız. Sizlere bunun hakkında videoyu çekeceğim ve paylaşacağım. Salıncak burçlarımızın durumu güzel.
Herhangi bir sorun yok. Askı rotlarımızı da kontrol ettik. Evet, aracın radyatör bölümü de pırıl pırıl. Yağımız süzülsün arkadaşlar. Biz de bir yandan diğer işlemlerini halledelim. Sonrasında aracımızı indiriyoruz ve yağ dolum işlemine geçiyoruz. Kartel tapa montajımızı yapıyoruz ve her bakımda VAG grubunda kartel tapası değişiyor arkadaşlar. Şöyle bir sıkalım hızlı bir şekilde. Torklamaya özen gösterelim çünkü alüminyum kartel çatlama oluyor çok fazla sıktığımız zaman. Yeterli. Ve burayı temizliyoruz. Alt koruma sökülmüyor bunun için. Diğer modellerde sökülebiliyor. Şimdi burayı yıkıp aracımızı indireceğiz. Aracımızı liften indirdik ve sırada aracımızın motor yağ dolum işlemi var. Gördüğünüz gibi aracımızın yağ filtresini taktık değerli dostlar. Elle sıkmamız yeterli. Şöyle göstereyim. Man filter. Ve sırada motor yağı dolum işlemimiz var. Müşteri tercihine göre iki yağ seçeneği sunuyoruz. Bunu videolarda bahsetmiştim değerli dostlar. 504, 507 onaylı Volkswagen aracımızın motor yağını dolduracağız. Yani motor yağı dediğimizde atıyorum 530 dediğimizde veya 540 veya atıyorum 0.30, sadece 530 her arabaya kullanılabilir olmuyor maalesef. Hepsinin ayrı ayrı spesifik özellikleri var. OEM ürün arkadaşlar. Ve yağımızı dolduracağız. Sonrasında marşa basıp polen filtre değişimi var. Polen filtresini de sizlere paylaşacağım. Ve en son aracımızın antifriz değişim işlemi olacak arkadaşlar. Yağımızı dolduruyoruz. Aracımızı çalıştırdık. Şöyle kapının önüne aldık. Antifriz işlemi olacak ve antifrizi dolduracağız. Geri dönüşümüzü açtık. Şöyle kameramı veriyorum ve işleme başlıyoruz. Evet. Bir yandan antifrizimiz akacak. Bir yandan da biz dolumunu gerçekleştireceğiz. Gaz verelim 2000 devir. Tamam, böyle güzel. Tamam yeterli.
Değerli dostlar, 2 yılda bir antifriz değişiminizi ihmal etmeyin. Orijinal antifrizler yaklaşık 4-5 yıl götürüyor. Şu an kullandığımız antifriz 2 yılda bir değişim gerekli. Evet, antifriz bir yandan akıyor. Biz de dolum işlemini gerçekleştiriyoruz. Evet, antifriz dolumumuz tamam. Tamam, bırakalım gazı.
Oğlum bir bana bari fotoğraf çekelim.
Aracımızın su seviyesini birazdan kontrol edip uğurlayacağız değerli dostlar. Videonun ilk başında da söylediğim gibi her zaman araştırmacı olun ve detaylı bir şekilde ne iş yapıyorsanız, ne araç kullanıyorsunuz, bu herhangi bir şey olabilir. Her zaman tedbirli ve temkinli olun. Bu aracımızı da çok şükür kazasız belasız bitirdik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Jetta videosundan sizlere sevgiler, saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun. Formen Motors kanalından hayırlı geceler dostlar.